Yeni Çağ TV izleyicileri merhaba. Türkiye Varlık Fonu'ndaki şirketlerin Birleşik Arap Emirlikleri'ne satışı mı söz konusu? Yabancı medyada çıkan bu yöndeki haberler bize ne diyor? Mecliste yaptığı Merkez Bankası ile ilgili konuşmasıyla gündeme gelen Cumhuriyet Halk Partisi Konya Milletvekili Sayın Abdüllatif Şener'e bu konuyu soracağız. Hem Merkez Bankası'nı konuşacağız hem de Varlık Fonu'nu, Varlık Fonu'ndaki şirketlerin satılığa çıkarılıp çıkarılmadığını soracağız kendisine. Sayın Abdüllatif Şener, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sayın Şener, mecliste yaptığınız son konuşmanızda dikkat çektiğiniz bir madde var efendim. Diyorsunuz ki Merkez Bankası nezdinde bulunan yabancı ülke merkez bankalarına ait para, alacak, mal, hak ve varlıklar haczedilemez. Üzerlerine ihtiyati tedbir veya ihtiyati haciz konulamaz. Bu madde ne diyor efendim? Meclisten geçti mi? Buradaki tehlike nedir? Sizin vurgulamak istediğiniz.
Geçen hafta Meclis Başkanlığı'na verilmiş bir torba kanun teklifi vardı. O teklif komisyondan geçti ve 2 gündür Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülüyor. Bu madde, bu torba teklifin birinci maddesidir. Toplam 18 maddelik bir teklifte birinci madde olarak yerleştirilmiştir. Ve dün akşam geç saatlerde bu birinci madde oylanacağı sırada Cumhuriyet Halk Partisi grubu toplantı yeter sayısı istedi. Sayı yoktu.
Hı hı.
Sonra 15 dakika aradan sonra odadaki, kulisteki milletvekillerini topladılar, sayıyı tamamladılar ve sonunda oylandı ve madde geçti. Tabii meclisten geçen kanun teklifleri resmi gazetede yayınlandıktan sonra yürürlüğe giriyor. Henüz yürürlüğe girmedi ama bu Merkez Bankası ile ilgili madde meclisten geçmiş oldu. Şimdi ne diyor bu? Burada söylenen şey şu: eğer yabancı bir banka, yabancı Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na para yatırırsa, alacak koyarsa, mal, hak ve varlıkları varsa bunlara haciz uygulanamaz diyor. Her bir asetin de ismine ayrı ayrı sayması aman bir kaçamak olmasın, şu vardı bu yoktu demesinler diye sıkıca tadat edilerek baştan sona sıkı bir şekilde yazılmıştır. Ama sadece haciz edilemez demiyor. Biraz önce okudunuz. Üzerine ihtiyati tedbir koyulamaz veya ihtiyati haciz konulamaz diye pekiştirmişler.
Evet.
Bunun anlamı şudur. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Her şeyden önce hem ülke içinde hem ülke dışında dünyada güven duyulan bir Merkez Bankası'ydı. Bu iktidar iş başına gelinceye kadar Merkez Bankası'nın güveni konusunda hiçbir yabancı yatırımcının tereddüdü yoktu. Ama öyle bir noktaya getirdiler ki Türk ekonomisini, bu ekonomi savruluyor. Yani kuru artırmak mı iyidir, düşürmek mi iyidir, bunu bile birbirine karıştırmış. İki farklı politika aracının birini kuru düşürmek için, aynı dönemde diğerini artırmak için kullanan bir iktidar var. Bunun da ötesinde bu iktidar Merkez Bankası'nın ihtiyat akçelerini harcamış. O dönemler kefen parası diye tabir ediliyordu. Ama bıraktık kefen parasına, ihtiyat akçelerine 128 milyar dolarlık rezervlerini eritmiş, tüketmiş. Nereye nasıl verdiğini bilmiyoruz. Ve Merkez Bankası tarihinde ilk defa işte 50 milyar dolar civarında bir eksi rezervle karşı karşıya. Eksi rezerv dediğimiz rezervi yok. Net borcu var demektir. Böyle bir durumda ve Türkiye'de bu ekonominin yönetilmez haliyle yabancılar ilgi duymuyorlar. Bir takım anlaşmalar yapacaklar. Buna göre para gönderecekler. Ama tereddüt ediyorlar. Aman efendim, Merkez Bankası'na koyduğunuz paramız güvende mi? Acaba başına bir iş gelir mi? Onun için bize bir garanti verin diyorlar. Ve hükümet ya bizim Merkez Bankamız işte bunun varlığı güvence değil midir diyemiyor. Neden? Merkez Bankası'nın bağımsızlığı kalmamış. İkide bir genel müdürleri, başkanları değişiyor. Merkez Bankası başkanları değişiyor. Talimatla çalışıyor. İktidar yönetim üzerinde. Bir bakıyorsunuz Türkiye'de sermayenin güvencesi yok, girişim özgürlüğü yok. Yeri geliyor bir iş yerine çöküyorlar. Yeri geliyor bir bakıyorsunuz bir girişimi engelliyorlar. Böylesine bir curcuna ortamda başta Körfez ülkeleri olmak üzere, Birleşik Arap Emirlikleri ve Küveyt gibi ülkeler olmak üzere diyorlar ki tamam, Türkiye'ye para yatıracağız ama Merkez Bankası'ndaki paralarımızın güvence olduğunu kanununa yazmanız lazım. Biz kanuna yazmadan, kanun metni haline getirmeden bunun güvencede olduğuna inanamayız, para getiremeyiz Türkiye'ye diyorlar. Bunun üzerine hükümette, iktidar da baş üstüne diyor ve bu kanun teklifi meclise geliyor.
Ve net bir şekilde evet, yabancı merkez bankalarının Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndaki paraları haczedilemez ve ihtiyati tedbir, ihtiyati haciz uygulanamaz diyor.
Hı hı.
Bu Türk ekonomisinin içinde bulunduğu durumu gösterir. Kurumlarının, ekonomiden sorumlu kurumların içinde bulunduğu durumu gösterir. Biliyorsunuz iki ana ekonomi politikası aracı vardır hükümetlerin, iktidarların elinde. Birincisi maliye politikası araçlarıdır. Bunu Hazine ve Maliye Bakanlığı yürütür. Başta vergiler olmak üzere bir politika aracı olarak. İkincisi de para politikasıdır. Para politikası ülke genelinde etki yapan, spesifik etkisinden daha çok genel etkileriyle ekonomiyi yönlendirdiği bilinen politikaları uygular. Ama Merkez Bankası'na yabancı güven duymuyorsa ve Türkiye'de de bir Merkez Bankası'na yönelik olarak güven bunalımı varsa, hele Merkez Bankası'nın bağımsızlığına artık Türkiye'de kimse inanmaz hale gelmişse, siz nasıl piyasalara güven veren bir ekonomi politikası uygulayabileceksiniz de Türkiye'yi içine soktuğunuz bu badireden, bu ekonomik buhrandan çıkaracaksınız? Gerçekten problemli bir madde. Onun için dedim ki bakın iktidar milletvekillerine, siz bu maddeyi çerçeveletin, duvarınıza asın, odanızdaki duvarınıza asın. Ve Türkiye ekonomisini mensubu olduğunuz iktidar hangi duruma getirdi? Bunu öğrenmek istediğiniz zaman bu maddeye duvarda bakın. Kötü bir noktadayız.
Evet efendim. Sayın Şener, acaba bu kötü noktadan çıkış için Türkiye Varlık Fonu'na devredilen şirketlerin satışı mı söz konusu? Birleşik Arap Emirlikleri'nin Varlık Fonu ADQ'nun CEO'su Muhammed Hasan El Süveydi bir yabancı basın bir gazeteye açıklama yapıyor. Diyor ki Türkiye Varlık Fonu ve portfolyosunda bulunan şirketlerle ilgili görüşmeler yaptıklarını ifade ederek Türk lirasındaki değer kaybının kendileri için harika bir zaman olduğunu ve kendilerine yeni fırsatlar yarattığını söylüyor. Bu ne demek sizce? Bu harika bir zaman vurgusunu nasıl değerlendirirsiniz?
Bir yabancının Türkiye'deki işletmelerde gözü olan ve özellikle Türkiye Varlık Fonu'nun içinde bulunan devlete ait en büyük kuruluşlarda gözü olan bir yabancının bu sözü söylemesi, yani büyük fırsatlardan bahsetmesi, Türkiye'nin kendisine büyük fırsatlar sunduğunu söylemesi, o Türkiye'de kelepire alacağımız, ucuza kapatacağımız, yağmalayacağımız, önemli iktisadi değerler var. Biliyorsunuz şeyin içerisinde, Varlık Fonu'nun içerisinde 3 tane devlet bankası var, Türk Hava Yolları var, Türkiye Petrolleri var, BOTAŞ var. Bunların hepsi Türkiye'de büyük kuruluşlardır. Telekom var.
Hı hı.
Bunları alma konusunda çok uygun koşulların olduğunu hissediyor olması pazarda malların düşmesine benziyor. Yani fiyatlar düşüyor. Uluslararası piyasalarda Türkiye'nin değeri azalıyor. Türkiye'nin değeri azalıyor. Zaten kur çıkmış, 14'e dayanmış. Bu kurun yüksekliği yabancılar için Türkiye'yi ucuz pazar haline getirmiştir. Yani Türk malları yağmalanmak için en uygun dönemi yaşıyor.
Evet.
Biliyorsunuz bu iktidar başladığında da özelleştirmeyle başlamıştı. Bu özelleştirme furyası döneminde de Türkiye'de ne var ne yok yabancılar gelmiş satın almışlardı. Ucuza kapatmışlardı. Hatta Telekom gibi Türkiye'nin vergi rekortmeni bir kuruluşunu yine işte Suud kaynaklı menşeli bir firmaya, Oger TV'ye, Oger Telekom'a satmışlardı. Sonunda 2018'e kadar karlarının %90'ını transfer etti, borçlarını ödemeden çekti gitti. Hesap bile sorulmuyor. Başlarken de özelleştirmeye böyle başlamışlardı. Yabancılara vererek, yabancıları zenginleştirerek, Türkiye'deki malları, devletin işletmelerini yağmalatarak başlamışlardı.
Evet.
Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nden yapılan bu anlaşma ifadeler, bu beyanlar açıkça gösteriyor ki Türk malları yağmalanıyor ve başladıkları yağma düzenini Türkiye'de devam ettirmek için yeni ataklar ve yeni girişimler peşindedirler.
Evet. Sayın Şener, CEO Süveydi diyor ki açıklamasında çok önemli bir bölüm daha var. Onu da yorumlamanızı rica edeceğim efendim. Türkiye'nin tüm gelişmelere rağmen cazip bir yatırım alanı olduğunu söyleyerek Türkiye'yi övüyor. Türkiye'nin en sevdiğim yanı diyor, Almanya'ya lokasyon olarak 12 saat içinde ulaşacak bir noktada bulunması ve 84 milyon nüfusunun olması. Sektörler için büyük bir güç merkezi, harika bir lojistik öneme sahip. Bu yüzden kesinlikle ilgileniyoruz diyor. Burada 84 milyon nüfusun olmasının onlar için nasıl bir cazibesi olabilir?
Orada korkunç bir cazibe var. Nedir o cazibe? Türkiye'de iyi bir tüketici potansiyeli vardır. Türkiye'de herhangi bir kuruluşu aldığımız zaman hazır, yapılmış, bitmiş, hazır kapasite, üretime devam eden bir kuruluş. Bu özellikle de iç pazara hitap ediyorsa 84 milyon müşterimiz var demek diyor.
Hı hı.
Biz Türkiye'ye ait bir firmayı satın alacağız. Bunu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına satacağız. İç pazarda parayı kazanacağız. Sonra da kar transferlerini kendi ülkemize götüreceğiz demek istiyor. Bu bir yağma düzenidir.
Yani şunu mu anlamalıyız efendim? Yani bize ürettirecekler, bizi çalıştıracaklar, sonra yine bize satıp karı ülkelerine götürecekler.
Evet. Türkiye'de üretecekler ama yeni bir tesis kurmadan, yeni bir teknoloji getirmeden hazır tesisi alarak bu hazır tesisin şimdiye kadar halkın vergileriyle tamamlanan bu tesisi üretime devam ettirecekler. Ama karları Türkiye'de kalmayacak. Burada elde ettikleri karı dövize çevirerek kar transferi yapacaklar. Bu kar transferleri Türkiye'de cari açığın önemli sebeplerinden biridir. 2006 ile 2020 yılları arasındaki kar transferlerini ben hesaplamıştım. 42 milyar dolar Türkiye'deki yabancılar 2006'dan 2020'ye kadar kendi ülkelerine kar transferi yapmışlar. Bu telekomun yabancılara verilmesinin içindeki en temel yanlışlardan biri de buydu. Hazır tesisi aldılar, İç piyasadan para kazandılar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ceplerindeki paraları kazandılar. Sonra bu parayı dövize çevirmek suretiyle, içerideki dövize çevirmek suretiyle aldılar ve karlarının %90'ını kendi ülkelerine götürdüler. Sonra da borçları ödemeye sıra gelince biz borçları ödeyemiyoruz dediler. Türk bankalarından aldıkları borcu da ülkenin ve devletin sırtına yıkıp çekip gittiler.
Hı hı.
Şimdi benzer bir senaryoyu hatırlatıyor. Benzer bir senaryoyu anlatıyor. Ne diyor? Hazır devletin elindeki varlık fonundaki bir kuruluşu alacağız. Bu kuruluştan para kazanacağız. Ama kar, döviz Türkiye'de kalmayacak. Türkiye'nin dövizi Türkiye'de kalmayacak. Biz bu dövizi alıp kendi ülkemize götüreceğiz diyor.
Evet efendim.
Onun için Türk malları yağmalanıyor derken hem mallar yağmalanıyor hem bu ülkenin yemeden içmeden yurt dışına ihraç ettiği ürünlerden elde ettiği gelirler de yağmalanıyor.
Buyurun.
Türkiye'nin en büyük sorunu bugün ekonomik olarak döviz, ülke olarak döviz giderlerimizi karşılayacak döviz geliri elde edememektir. Yani ithalatımız ihracatımızdan çok fazladır. Bu hükümet döneminde de sürekli ithalat ihracattan çok daha fazla artmıştır. Bakın 2020 yılı için 47 milyar dolar dış ticaret açığı vereceğiz diye orta vadeli programda ilan etmişti hükümet. Aynı orta vadeli programda 2022, 2023 ve 2024 yılında da dış ticaret açığımız artarak devam edecek, 54 milyar dolara çıkacak diye yine bu programda ilan etmiş vaziyettedir. Yani bu açık son derece önemli. Bu ne demektir? Siz Türkiye'de ihtiyaç duyduğunuz dövizi kazanamıyorsunuz. Daha fazla ithalatınız var, dışarıya döviz ödeme yükümlülüğünüz var ama ihracatınız daha az demektir. Bir de içerideki kuruluşların içeriden elde ettiği gelirleri buradaki dövize çevirip yurt dışına götürecek olması yabancıların Türkiye'deki cari açığı daha da fazla artıracak demektir. Yani biz cari açık dengesini kuracağız, dış ticaret dengesini kuracağız diyen hükümet yaptığı işlerle tam tersini yapıyor. Cari açığı artıran, dış ticaret açığını artıran politikalar uyguluyor. Nitekim bütün ekonomik kriz dönemlerinde olduğu gibi 94'te, 2001 yılında olduğu gibi bu krizde de yaşadığımız ekonomik kriz içinde de zaman zaman cari fazla verir ekonomi.
Evet.
Bak gördünüz mü Ekim ayında cari fazla verdik diye övünüyordu hükümet. Ama bu her zaman daha önceki krizlerde de geçici olmuştur. Kasım ayı rakamı belli oldu. 2.6 milyar dolar cari açık vermişiz. Yani bu söyledikleri kalıcı değil. Bir aylık rakama bakıyor, aa gördünüz mü bak dediklerimiz oluyor. Ertesi ay bakıyorsunuz ki tepe taklak ekonomi tepesi üstüne gitmeye devam ediyor. Ve bir taraftan da Türkiye'deki hazır asetleri yabancılara satmaya çalışıyorlar. Cari açığı artıran ve dış ticaret açığını bozan kararlar alıyorlar. Ve yabancılar da iştahla Türkiye'deki mallar ucuzladı, bunları ucuza kapatabiliriz. Türkiye'nin 84 milyon nüfusuyla iç pazarına bayağı karlı olarak bunları satarız diye bayram yapıyor ve bu bayram yapışını da telaffuz ediyorlar. Türkiye çok cazip diyorlar bugünlerde.
Hatta CEO diyor ki Süveydi, Varlık Fonu elinde bulunan paraya sıkışmış zor durumdaki bazı şirketleri incelediklerini ifade ediyor. Acaba bu şirketlerden biri de BOTAŞ mıdır? Borçlarının silindiğine dair bir takım duyumlar geliyor, haberler yazılıyor. BOTAŞ'ın borçları siliniyor çünkü satın almak isteyenler böyle bir şart koştu minvalinde bu iddiaya yönelik haberleri okuyoruz internette. Bunu nasıl değerlendirirsiniz efendim?
Önce şunu söylemem lazım.
Buyurun.
Biliyorsunuz hükümet devletin elinde kalan son büyük kuruluşları Türkiye Varlık Fonu adı altında kendi çatısı altında topladı.
Ve Yönetim Kurulu Başkanı da Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Varlık Fonu'nun bildiğiniz gibi evet, kendisini başkan olarak atadı. Daha önce damadını da başkan vekili olarak atamıştı. Damat bırakınca şimdi başka biri başkan vekilliğini yürütüyor. Ama Türkiye Varlık Fonu'nun içerisine giren bu kuruluşlar Varlık Fonu bünyesinde daha da geliştirileceği iddia edilerek karlılığı ve teknolojisinde artırılacağı iddia edilmekle birlikte bir kısmı hiç tarihi boyunca zarar etmediği halde zarar etmeye başlamıştır. Mesela Varlık Fonu'nun içine alındıktan sonra PTT zarar etmeye başlamıştır. Varlık Fonu'nun içine aldıktan sonra Çaykur zarar etmeye başlamıştır. Varlık Fonu'nun içine aldıktan sonra BOTAŞ zarar etmeye başlamıştır. Ya bunlar niye zarar eder? Yani siz bunların niye zarar edebileceğini düşünebiliyor musunuz? Bunlar aslında tekel niteliğinde kuruluşlar.
Hı hı.
PTT'nin rakibi yok, BOTAŞ'ın rakibi yok. Bunlar tekel niteliğindeki kuruluşlardır. Alıyor, üzerine kar marjını koyuyor, satıyor ve aradaki fark kar olması lazım. Diğer kuruluşlarsa varlık fonunun içerisine alınan eski karları azalmıştır.
Evet.
Yani çok karlı kuruluşların karları azalmıştır. Hiçbir zaman zarar etmemiş karlı olan kuruluşlar da zarara batmışlardır. Zarar etmeye başlamışlardır. Bu niçin yapılır biliyor musunuz? Bu varlık fonunun içerisindeki bu kuruluşların, anonim şirketlerin veya kurumların kelepire satılması için. Siz şimdi bir özel girişimci olduğunuzu düşünün. Bir firmayı satın alacaksınız. Özel veya devlet. Bunun zarar etmekte olduğunu gördüğünüz zaman yüksek fiyat verir misiniz? Geçici olarak kasten zarara sokar idareciler, sonra zarara soktuktan sonra ucuz satılmasını sağlarlar. Dost ahbap ilişkisi içerisinde. Ben burada iyi niyette görmüyorum.
Hı hı.
Bilinçli bir tercih de olabilir. Bu zararlar, bu kar marjlarındaki düşüşler bilinçli bir tercih olarak kelepire bir yerlere verebilmek için oluşturulmuş olabilir. Eğer böyle değilse varlık fonu bunun hesabını vermelidir. Bu kuruluşların niye zarara girdiğini, niye borçlarının devasa boyutlara çıktığını veya bir kısmının da karlarının niye azaldığının hesabını vermesi lazımdır. Kötü mü yönetiyorsunuz? Beceriksizliğiniz mi var? Yoksa kastınız mı var? Ya biri ya ikisi. İkisi de kötü.
Hı hı.
Beceriksizseniz, yönetemiyorsanız ne diye varlık fonu diye bir şey icat ettiniz? Kasten yapıyorsanız bu daha da tehlikeli, daha da kötü bir durumdur. İki kuruşa bir şeyi satıp şu anki sıkışıklığı, döviz ihtiyacını karşılayıp az veya çok bu çok daha pahalı, değerli kuruluşları yabancılara peşkeş çekmeye çalışıyorsunuz demektir. Yani günü kurtarmak için Türkiye'nin geleceğini mahvediyorsunuz demektir. Günü kurtarmak için bir iktidar Türkiye'nin geleceğini mahvetmez ya. Ama bunların mantığı bu. BOTAŞ devasa borçlara girmiş, zarar içerisinde. Abi bakıyor ki işte Arap Emirlikleri'nde muhtemelen gözlerini oraya da dikmiş olabilirler. Bir ara çünkü bu yazıldı, çizildi, BOTAŞ'ı vereceklermiş, satacaklarmış diye. Herhalde dediler ki biz bu borçlarla bunları alamayız.
Hı hı.
Borçlarını silin. Borçlarını siliyor veya kasaya para koyuyorlar. Ama satın alan diyor ki bak şimdiye kadar zaten zararına çalışıyormuş. Bize sıfır borçla satıyorsunuz ama ancak değeri şu kadar olabilir, fazlası etmez bunun diyecek. Yine değeri düşmüş olacak borcunu sıfırlamakla. Ama karşı tarafa borçları sıfırlanmış tekel vaziyetinde faaliyet sürdüren bir kuruluşu teslim ediyorsunuz demektir. Ya tekel niteliğinde piyasaya hakim olan, piyasada tekel niteliğinde faaliyet gösteren bir kuruluş yabancılara verilir mi ya?
Hı hı.
Yabancıya verilir mi? İçerideki özel sektöre bile verilmez normalde. Aslında tekel niteliğine de sahip olmaması lazım. Rekabet etmesi lazım bütün kuruluşların. Şu andaki ekonomik anlayış budur. Ama böyle değil. Şimdi giren diyecek ki bu işin patronu benim. Bu işi benden başka Türkiye'de kimse yapamayacak. Ama bu kuruluş da zararlı. Zararlı olduğuna göre benim verebileceğim para budur diyecek. Çok düşük bir teklif yapacak. Hükümet de şu andaki döviz sıkıntısı nedeniyle Paraya ihtiyacı var. Bugünü kurtarmak için, önümüzdeki seçimleri kurtarabilmek için paraya ihtiyacı, dövize ihtiyacı olduğu için değerinin çok altında satacak demektir. Onun için Türk malları yağmalanıyor diyoruz. Türk mallarını yağmalatmak için adeta iştahla bir takım görüşmeler yapıyor bu hükümet.
Evet.
Yanlış, baştan sona yanlış bu. Ama şunu söyleyeyim, bu hükümetin bugün uyguladığı politikalar değil. Şu 19 yıldır uyguladığı politikalara bakarsanız şunu görürsünüz. Bu ülkede yaşayan 84 milyon insanın kazandıklarından, harcadıklarından ve tasarruf ettiklerinden vergi alıyor.
Evet.
Kamusal yükler daha önceki dönemlerden çok daha fazladır. Yani yaşayanlardan devletin aldığı hem sosyal güvenlik için hem vergi ve benzeri gelirler için ve diğer hususlarla bağlantılı almış oldukları daha önceki hükümetlerden daha fazladır. Yani vatandaşlarından devleti idare edebilmek için yaşayan vatandaşlarından daha önceki hükümetlerden daha fazla para topluyor. Bir, bu yetmiyor. Bu iktidar şu anda yaşamayan, hayatını kaybetmiş, mezarda olan, kendi kazançlarını, birikimlerini gelecek nesiller de yararlansın diye yatırıma dönüştürmüş olan geçmişlerimizin kazandıklarını harcadılar. Özelleştirme dediğiniz bu. Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan fabrikalar, işletmeler, o kadar değerli, önemli tesisler furya gibi özelleştirilmiştir, yerliye yabancıya satılmıştır ve 80 milyar dolara yakın parayı bu hükümet geçmişlerimizin birikimlerini toplamak suretiyle onu da harcamıştır.
Evet.
Üçüncüsü borçlanma.
Hı hı.
Borçlanma. Geçmiş tüm hükümetlerin toplam borçlanmasından daha fazla borçlanmıştır. Bu borçları kim ödeyecek? Bir kısmını henüz daha doğmamış çocuklarımız ödeyecek. Daha henüz kazanmadıkları paralardan ödeyecekler. Yani doğmamış çocuklarımızın, torunlarımızın henüz daha kazanmadığı paraları bile harcayan bir hükümetten söz ediyorum. Hem yaşayanların parasını harcıyor, hem vefat etmiş mezarda huzur içinde yatması gereken geçmiş insanlarımızın parasını harcıyor, hem de daha doğmamış çocuklarımızın kazanmadığı paraları harcayan müsrif, yağmacı bir iktidardan söz ediyorum. Bu iktidarla, bu iktidar anlayışıyla Türkiye'nin geleceği parlak olmaz.
Evet efendim.
Onun için seçime ihtiyaç var. Onun için bir iktidar değişikliğine ihtiyaç var.
Çok teşekkür ederiz bu değerlendirmelerinizi bizimle paylaştığınız için CHP Konya Milletvekili Sayın Abdüllatif Şener.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Size teşekkür ederiz sevgili Yeni Çağ TV izleyicileri. Bu yayını beğenin, paylaşın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.